Ben çok pişmanım bu yaptığım şeyden dolayı ama ne bileyim. Bir daha benden hiçbir şey saklama, olur mu? Yani ben senin hayatınla ilgili her şeyi bilmek istiyorum ve buna hakkım olduğunu düşünüyorum. Ne olur her şeyi söyle bana, tamam mı?
Bir bebeğimiz olacak Rüzgar. Ama nasıl söylerim sana? Söyleyemem. Söyleyemem.
İşe bak ya. Ne günlere kaldık ya. Vallahi verilmiş sadakanız varmış Çetin Bey. Ya öldürücü bir yere gelseydi o bıçak?
Ya ne yapardık o zaman?
Çetin Bey, hastaneden geldiniz, açsınızdır. Ben size yemek hazırlayayım. Canınız ne istiyor onu pişireceğim.
Çok sağ olun. Yani benim için hiç ayrıca zahmet etmeyin. Ben ne olsa yerim.
Zahmet olur mu? Ne demek o öyle?
Aslında şöyle yoğurtlu bir yaprak sarma olsa ne biçim gider değil mi Çetin Bey?
Sevdiğin yemeği hemen araya kaynat. Yaprak filan yok evde Şadan Efendi. Zaten senin yediğin sarmalar bini aştı.
Neyse ben bilirsin küçüklüğümden beri ben hastaneden uyuz olurum da şu ellerimi bir yıkayayım.
Evde yaprak yok ama ben hemen alır gelirim. Hatta ben de gitmem. Safa bir koşu alır gelir sizin için yaprağı.
Yok, gerçekten zahmet etmeyin. Ben her şeyi yerim.
Zahmet olur mu Çetin Bey? Sizin yaptığınızın yanında bizim yaptığımızın lafı mı olur? Yani bu çok büyük bir fedakarlıktı. Kızımızın hayatını kurtardınız. Kendinizi bıçağın önüne attınız.
Hı, attı. Attı evet attı. Kendini ölüme attı. Kaç insan yapar bunu? Kimin için yapar? Niçin yapar? Allah'ın belası.
Dilacığım, neden bize gitmedik? Hem senin odanı düzenlemeye devam ederdik bir tane.
Hani annem siz eve gidin ben eve geleceğim demiş ya. Hep beraber oluruz diye. Hem anneme bir sürpriz yapalım mı?
Ne sürprizi bir tanem.
Hani sen dedin ya çok işleri varmış, çok yorulacaklarmış. Gelince bir de yemek yapacaklar. Onlar yorulmasın diye biz yapalım mı?
Peki tamam, hadi yapalım.
Oley! O zaman ben bir üstümü değiştireyim.
Hadi koş.
Gerçek annesi olduğunu öğrenmeden asla sana gelmez. Şu anda seni bir abla, bir teyze gibi seviyor. Eğer sana gelmesini istiyorsan ona gerçek annesi olduğunu söylemen lazım. Bunu ona söyle.
Hani sen bana mükemmel bir insansın demiştin ya. Ben de hayır demiştim. Bu sadece mütevazılıktan değildi. İsmet, herkesin hayatında sırlar vardır. Benim de var. Hem de kimseye anlatamadığım bir sır. Bir şey anlamadın değil mi?
Gerçekten de anlamadım. Seni çok uzun zamandır tanıyorum Güner. Nasıl bir sır? Ne sırrı bu?
İsmet, seninle çok uzun zamandır dostuz. Ama bunları hiç konuşmadık seninle. Daha doğrusu kimseyle konuşamadım. Belki de birilerine anlatacak kadar olgunlaşmamıştı içimdeki acı.
Güner, beni korkutuyorsun. Yani hem endişeleniyorum hem de çok merak ediyorum.
İsmet, benim bir zamanlar çok güzel bir ilişkim oldu. Çok güzel ve uzun bir ilişki.
Güner, anlatamayacaksan zorlama kendini.
Yo yo. Sadece bu tarafta olmanın ne kadar zor olduğunu anladım. Yani dinleyen değil de anlatan taraf olmak. Ben uzun zaman önce çok büyük bir hata yaptım İsmet. Sevdiğim kadın bana bebeğimizin olacağını söyledi. İkimizin bebeğini. O kadar heyecanlıydı ki. Gözleri gözümün önünden gitmiyor. Çok şaşırdım önce. Sevindim mi hatırlamıyorum. Ama çok şaşırdım. Bir bebek. Ama ben buna hazır değildim. Bir kariyer yapmak istiyordum ve kariyerimin daha çok başındaydım. Sonra hayatımdaki en büyük hatayı yaptım. O bana heyecanla çocuğumuzdan bahsederken ben ona bu çocuğu aldır dedim. Bu çocuğu aldır Lara.
Evet, çorbamız da hazır. Hadi bakalım herkes masaya. Safacığım hadi Şadan. Çetin Bey buyurun lütfen.
Ya kusura bakmayın, ben size yük oldum gerçekten.
Yük olmak mı? O nasıl söz öyle çocuğum? Zaten bu evde yemek yapılıyor, yeniliyor. Sizin için de bir tabak fazladan koymuş olduk, hepsi o. Hem yemeğinizi yiyin ki güçlenin, kendinize gelin, toparlanın.
Füsun, aslında bir tepsiye mi koysak acaba? Yani böyle rahat edemeyebilir orada.
Haklısın hayatım, ben nasıl düşünemedim. Hemen hazırlıyorum.
Dur ben de sana yardım edeyim bari.
Füsun Hanım gerçekten bakın ben kalkabilecek durumdayım.
Oğlum dur dur. Aa, aşk olsun. Ben sana yardım ederim. Ama yaran filan kanar sonra çocuğum. Bismillah, aman, aman yavaş yavaş çocuğum. Hı, gel gel şöyle. Yavaş oğlum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Füsun, Bak ne diyeceğim. Ya hazır Safa da buradayken bu bir bahane olur da barışırlar mı dersin ha? Belki de boşanmaktan vazgeçerler.
Ay inşallah Şaban, inşallah.
Sen dur. Safa, oğlum bak karın odanıza gitti galiba. Hadi çağır da yemeğini yesin çocuk ha.
Tamam baba.
İşte bir tane daha buldum. Kemiren teyze, nasıl bu pirinçlerin arasına giriyor taşlar?
Bir tanem pirinç suda toprağın içinde yetişiyor ya hani. O taşlar da toplarken arasına karışıyor.
Toprak da olmazsa olmazdı.
Olmazdı bir tanem.
Kemiren teyze, ama bu taşlar bitmiyor. Ya annem gelmeden bitiremezsek?
Dilacığım, sen çok mu seviyorsun İsmet'i?
Hem de çok seviyorum.
Bebeğim, sana bir şey soracağım. Hani biz geçen gün bir çizgi film izlemiştik ya.
Hı hı. Robinson ailesi.
Evet o.
Bir daha mı izleyelim?
Yok, ben başka bir şey soracaktım bir tane. Hani çocuk zaman makinesini yaptıktan sonra gerçek annesini görmek istemedi. Zaman makinesine bakmadı ya. Benim gerçek annem babam bana bakan ailem. Ben artık merak etmiyorum dedi ya.
Evet.
Ben merak ettim aslında çocuğun gerçek annesini. Yani onun yerinde olsaydım görmek isterdim gerçek annemi babamı. Yani belki de annesi çok çaresiz kaldığı için bıraktı onu. Belki babası ona hiç destek olmadı, yalnız bıraktı. Yani sen de merak etmedin mi çocuğun gerçek annesini?
Hayır etmedim çünkü filmde çocuğun annesi babası yanındaydı.
Ama onlar gerçek anne babası değildi ki. Evlat edinenlerdi. Mesela ben senin annenin de zor durumda kaldığı için seni bırakmak zorunda kaldığını düşünüyorum. Yani yoksa hiçbir anne çocuğunu bırakmak istemez ki. Hele hele senin gibi tatlı bir kızı. Ne oldu bir tanem? Konuşmayacak mısın benimle?
Hayır, ben beni bırakan annemi merak etmiyorum. Kemiren teyze, ben pirinçleri ayıkladım. Şimdi ne yapacağız?
Dilacığım, canım. Belki senin annen de çok çaresizdi. Yapayalnızdı. Çok zor durumda kalmıştı.
Ya sus!
Aldır dedim. Bu çocuğu aldır Lara.
Lara. Adı Lara mıydı?
Hı hı.
Peki aldırdınız mı çocuğu?
Hikayenin de en kötü kısmı bu işte İsmet. Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun?
Ben ona çocuğu aldır dedim ve bir anda ortadan yok oldu. Bir daha da hiç görmedim onu.
Nasıl görmedin?
Görmedim. Sır olup uçtu sanki. Aradım. Her yerde izini aradım ama bulamadım. Sonra yurt dışına çıktım. Çok pişman olmuştum. Birkaç kez Türkiye'ye geldim onu bulmak için. Ama nafile. Ne bir iz, ne başka bir şey.
Nasıl yani, bunca zamandır hiç haber almadın mı? Peki çevreniz, ortak arkadaşlarınız kimse bir şey bilmiyor mu?
Hiç kimse.